Of Gülün kalk artık ya. Okula geç kalacağız. Hep uyuyorsun, hep uyuyorsun. Artık kalk bak, alarmın çaldı, alarmını da duymuyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya öf, bir rahat bırak. Bir gün uyuyayım bari ya.
Ya kalk kalk. Hayır, geç kalacağız. Bak vallahi bak annemleri ararım. Söylerim, derim Gül'ün okula gitmiyor diye.
Öf, tamam ya. Hep böyle yapıyorsun.
Bak ikizimsin diye bir şey demiyorum. Bak ama unutma, ben senden büyüğüm. Ben senden önce çıktım dışarı, senden büyüğüm.
Ya birkaç dakika önce çıkmışsan ne fark eder?
Fark eder, gayet fark eder. Bak boyun falan da uzun senden. Oh. Hadi gidelim. Geç kalacağız yoksa.
Neyse.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. O ne?
Ay tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Başıboş atlarla geziyorlar.
Neyse.
Bu nedir ya? Bu senin arkadaşın değil mi Gül'ün?
Ee, yo ben tanımıyorum onu ya. Öf, hem sana ne, hadi yürü. Geç kalacağız.
Neyse. Okul zaten şurada hemen. Adam atla okula gidiyor ya. Ama bunlar da şey değil mi?
Baran değil mi o ya? Ali filan. Ömer.
Sen niye Baran'ı bu kadar merak ettin ki?
Ya öf, arkadaşım ya. Hadi yürü.
Neyse geç kalacağız.
Boş konuşma.
Merhaba.
Merhaba kanka.
Nasılsın Irmak?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teneffüse daha Ayşe zile daha var mı ya? Bir gidip kantine mi gitseydik?
Bilmiyorum, ben seni bekliyordum zaten kantinde de.
Bu okulun ışıkları niye kapalı ya? Ay bunlar da var ya, iyice okulu tasarruf etmek için falan ışıkları falan kapatıyorlar ha.
Aynen.
Her şey kapkaranlık, bu nedir ya? Neyse Irmak gel de kantine gidelim. Ay zil çaldı.
Ah, ah, oldu ya öf.
Neyse.
Hadi gel gidelim.
Sınıf, hangi sınıfa geçeceğiz acaba? Ay bu sınıf dolu.
Hadi hızlı yürüyün. Orada girin.
Şuna mı geçeceğiz ha, bu bu. İngilizce sınıfı.
Ay İngilizce mi ya?
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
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 Ya bize niye sandalye yok? İbrahim Bey. Allah'ım ya Rabbim, bu adam beni deli edecek ya. Vallahi müdüre söyleyeceğim artık. Gidiyor kafasına göre sınıfı açıp kapatıyor. Sandalye yok e, İbrahim Bey.
Teşekkürler. Teşekkürler. Ay Gülün'ün. Gülün bak yine birlikteyiz ha.
Ay, zaten bir annemin karnında doğru düzgün çıkamadın. İki saat arkada bekledim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Merhaba Nazan, ne haber?
İyiyim Baran. Senden?
İyi ben de bir şeyler içmeye gidelim mi?
Ee, vallahi okul çıkışı Irmak'a söz verdim ya Baran.
Ee, iyi peki. Tamam.
Günaydın.
Gel ampul.
Gel.
Ya şu Baran var ya, ben ondan çok hoşlanıyorum.
Hı,
Galiba Baran da Nazo'dan hoşlanıyor ya.
çok mu hoşlanıyorsun?
Hem de nasıl dünyalar kadar.
Hı. O zaman aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Ben bir kılığına gir yani, anladın mı? Böyle ım, onun bir şeyler yap. O- o- eğer çünkü o Nazo'nun kendisini seviyor. Sen de eğer e, Nazo gibi hareketler yaparsan falan e, o da seni sevebilir.
Aslında ikiziyim. Ona bürünebilirim.
Evet işte onu demek istiyorum.
Çok mantıklı bir fikir. Yarın onun gibi giyineceğim.
Tamam.
Ömer,
Efendim.
ben bu Nazo'yu çok seviyorum ya. Onu bir şekilde etkilemem lazım. Onu kendime aşık etmem lazım.
Kanka yardım ederim aslında ha.
Ne yapsak ki aklıma hiçbir şey gelmiyor ya.
De yardım edeyim.
Biliyorum kanka, onun takıntılarını falan öğrenirsen belki onu etkileyebilirsin.
Ya bilmiyorum ki bir de şu ku- ikizi var. O da bana aşık galiba. Sürekli bana yavşıyor, yürüyor falan. Anlamadım onu da ya.
Kanka onu da bilmiyorum yani. İkisi arasında kaldın artık.
Oğlum ikisi çok kavga ediyor ya.
Gideceğim ben direkt aşkımı ben direkt aşkımı ilan edeceğim ya.
Nerede ilgilenmiş?
Peki.
Direkt gideceğim onunla okul çıkışında konuşacağım. Ya da yarın bilmiyorum.
Bence yarın yap kanka.
Tamam. Öyle diyorsanız öyle olsun. Yarın gideceğim ona söyleyeceğim.
Tamam
Ben de geleyim mi peki?
gel gel.
Yok ben tek konuşmak istiyorum.
Tamam ya.
Tamam peki öyle olsun.
Gidelim artık ya.
Hadi gidelim artık.
Tamam.
Tamam gidelim.
Irmak'cığım okul çıkışı nereye gideceğiz?
Yani bilmiyorum. Sinemaya falan gidebiliriz aslında. Yeni bir film çıkmış.
Ee, olabilir, olabilir, yapabiliriz. Mantıklı. Ya bir şey diyeceğim sana Irmak ama kimse söyleme, tamam mı?
Tamam, söz söylemem.
Ya ben bilmiyorum. Baran böyle hoş gelmeye başladı gözüme böyle. Ama ya bilmiyorum, böyle yaptıkları hareketleri falan sanki benden hoşlanıyor gibi.
Nasıl yani?
Bilmiyorum Irmak, sence öyle mi?
Bence de öyle. Ben zaten sizi birazcık yakıştırıyorum yani.
Ama Gül'ün sanki Baran'dan seviyor, böyle hoşlanıyor gibi, ben anlamadım. Böyle bir okuldan gelirken giderken falan hep Baran'ı şey yapıyor.
Evet ya, o benim de gözüme takıldı.
Neyse, ne yapsak ki?
Bilmiyorum. Acaba ben onları
Belki olur varsa olur ya Irmak. Ya da sen bir Ömer'in ağzını mı yoklasan, en yakın arkadaşı, bilemedim ama.
bilmem. Yapayım mı öyle bir şey?
Yarın bir yapalım ya, bir konuşalım.
Tamam.
Tamam. O zaman çıkalım hadi. Okul zaten bitti.
Gel.
Nerede kaldın ya? İki saat seni bekledim.
Irmak'cığım, ne- neyle gidelim?
Efendim.
Araban var mı? Getirdim mi arabayı?
Hmm, arabayı getirmedim maalesef.
Görüşürüz hocam, görüşürüz. O zaman gel yürüyelim zaten.
Gel gidelim.
Yakındır herhalde ya. Zaten bir şey olmaz. Ben yürümeye alışkın.
Yani şuradan şurası. Azıcık da kalori yapmış oluruz.
Aynen. Spor. Spor hayatım.
Aynen.
Benim ikizim biliyorsun benden birazcık kilolu. Gıdığı mıdığı var. Benim yok.
Evet biliyorum.
O çok uyuşuk ya. Sabahları falan da çok uyuyor. Hiç benzemiyoruz yani.
Değil mi? Üf, belli yani. Baktığında hiç. O gıdığı var ya, öyle bir dışarı çıkıyor ki.
Aslında benziyoruz ama bir yandan da benzemiyor gibiyiz. Ben anlamadım. Ben mesela hiç kendimizi benzetemiyorum ama bazen bizi ayırt edemiyorlar bile.
Aha, burası sanırım.
Ay evet, gelmişiz. Çok kaptırdım kendimi. Neyse.
Bilmiyorum, biraz benziyorsunuz aslında da. Gel bilet alalım.
Ay kapıyı açsana ya. Üf, nerede bu kız? Kız açsanıza kapıyı. Allah'ım ya Rabbim.
He, ne oldu? Bir keyfimiz vardı, onu da bozdun.
Ne ne oldu? Bu niye burada yatıyor burada?
Ne oldu?
Allah Allah.
Keyif yapıyorduk.
Neyse yapın yapın, bir şey demiyorum. Ama evi dağıtmayın. Bakın yeni topladık.
Öyle cips mi yenir? Kalk kalk öyle yesene ampul.
Bir şey olmaz bana.
Allah Allah, boğazında kalacak.
Yok yok.
Kalmaz kalmaz. Hadi sen işine bak.
Ey Allah'ım ya. Neyse ben çıkıyorum, ders çalışmam lazım.
Hadi hadi iyi dersler.
İnek.
Allah Allah.
Hadi inek git. Ampul.
Efendim.
Yarın onun dolabından bir şeyler dızlayacağım vallahi.
Hızlı.
Vallahi çok güzel giyineceğim. Ondan sonra Baran da benden hoşlanacak, sanki Nazo gibi davranacağım.
Nazo fark etmesin kıyafetlerinden aldığını.
Yok be ya, yığın kadar kıyafeti var. Bir tanesini alsam ne fark eder?
Hı. Bence de öyle bir şey olmaz.
Ay ben şey düşünüyorum ya. Yarın ya onu giyece- giyecekse?
Hangi kıyafeti göstersene?
Yukarıda şu an gösteremem. Yarın giyince görürsün.
Tamam.
Of hadi gülün ya. Geç kalacağız. Hala pijamaylasın.
Ya sen git, ben giyinip geliyorum. Az bir işim kaldı.
Üf, tamam ya ben gidiyorum. Çabuk gel ama bak yok yazılırsın.
Yazılmam.
Allah'ım ya Rabbim. Ay ne oluyor be?
Ha, merhaba Nazan Hanım. Nazan gidelim mi?
Merhaba.
Merhaba, günaydın, günaydınlar.
Günaydın.
Ya okul burada zaten. Ben Irmak'la buluşacaktım. Sonra görüşürüz Baran.
Peki tamam.
Ay ay. Ay Baran benimle konuşuyor. Ay çok utanıyorum. Konuşmasın benimle. Irmak nerede? Hemen Irmak'ı bulmam lazım. Irmak'ı bulmam lazım. Ay ampul. Allah'ım yarabbim bu kızın niye boyu bu kadar uzun ya? Irmak gelmemiş hala.
Günaydın.
Günaydın. Ay yanımdan geçti, yanımdan geçti. Yanımdan geçti.
Günaydın.
Günaydın kanka.
Günaydın Irmak.
Günaydın Nazo.
Ay yanımdan geçti. Bugün bana ne dedi biliyor musun Baran? Gel seni ben bırakayım falan dedi.
Oo kanka.
Ay o Gül'ün miydi? Geçen.
Evet oydu.
Benim kıyafetimi giymiş. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne?
Neyse neyse hadi zil çalacak birazdan. Sınıfa geçelim.
Hadi gel.
Allah Allah. Bu niye oraya oturmuş ya? Neyse ben de şuraya oturayım.
Mer,
Efendim,
bugün çok heyecanlıyım ya. Bugün Nazo'yla konuşacağım.
hadi bakalım hayırlı olsun.
Ya sabah Nazo'yu gördüm gibi oldu. Ama o gülünmüş. Yanlış.
Emin misin? Birbirlerine çok benziyorlar.
Yok ya, Nazo arkamızdan sonra geldi ya.
Emin misin?
Sabah. Evet evet eminim sabahki gülünmüş ya. İyi ki almamışım arabaya.
Olabilir.
Bugün çok heyecanlıyım ya. İnşallah kabul eder.
Hadi bakalım.
Baran bekle, dur dur.
Ne oldu Nazo?
Beni bizim eve bırakabilir misin?
Gerçekten mi? Olur. Tabii ki bırakırım Nazo.
Hadi gidelim.
Bin Nazo. Nazo ben sana bir şey demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben sana bir şey demek istiyorum.
Ne oldu?
Ben uzun zamandır senden hoşlanıyorum da sevgilim olur musun Nazo?
Aa, ben de senden hoşlanıyordum. Tabii ki de.
Ben bir şey sorabilir miyim? Senin ne zaman gıdığın çıktı?
Ee, zaten bayağı vardı. Çok dikkatli bakmadın mı bana?
Aa, yok görmemişim.
Tamam.
Peki o zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Ampul, ampul, ampul.
Efendim,
Hızlıca bize gel. Bir şey anlatacağım sana.
tamam geldim.
Ay ne zaman geldin? Neyse.
Ben buradaydım zaten.
Biliyor musun? Ampul biliyor musun? Baran bugün bana açıldı.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Taktiğimiz işe yaradı.
Evet. Ama Irmak galiba bir şeyler çaktı ama neyse bir şey olmaz. Nazo Nazo bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim, efendim Gülün, söyle Gülün.
Şunu giyebilir miyim?
Ya sen niye iki gündür benim dolabımdan giyiniyorsun ya? Kendi dolabından giyinsene.
Ya benimkiler küçük geliyor. Hadi lütfen.
Üf, iyice sen de kilo aldın ya. Obez oldun Allah Allah.
Ya yılda bir kere bir şey söylüyorum. Bari buna izin ver ya.
Of tamam giy hadi giy. Aşağıda bekliyorum. Çabuk gel.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gelsin artık okula gidelim. Bu nedir ya? Hadi kız, seni bekliyorum.
Geldim geldim.
Gel gel hadi. Allah'ım hiç de yakışmıyor biliyor musun? Bana daha çok yakışıyor. Ha ha. Hadi gel.
Yo bana daha çok yakışıyor. Hadi yürü.
Hadi gel gel. Gidelim hadi.
Günaydın.
Günaydın Hasan, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Ampul kız bizi okula bıraksana. Allah Allah. E, Gülüm bu senin arkadaşın değil mi? Bizi alsın götürsün işte. Üf. Hadi bakalım.
Ben de bindim.
Ay herkes de gelmiş. Biraz geç kaldık herhalde.
Günaydın Nazo.
Nazo,
Efendim?
Efendim.
e, hanginiz gerçek Nazo?
Ee, ben.
Benim benim.
Gülün ne diyorsun?
Ya asıl sen ne diyorsun Gülün ya? Hadi Baran gidelim.
Ya Gülünciğim. Aa Baran.
Ben sensin Gülün ya. Öf. Hadi Baran gidelim.
Hanginiz gerçek Nazo ya?
Ya ben gerçek Nazo'yum.
Ya benim benim. Ben gerçeğim ya. Yalan söyleme.
Ya ben gerçeğim sen. Kız ne diyorsun?
Ya sen ne diyorsun ya?
Allah Allah.
Allah Allah.
Hadi Baran gidelim.
Burada.
Ya Ömer bu ne diyor
Hangisi
Hadi Baran.
ya?
gerçek?
Ne oluyor burada?
Ay çok şey oldum yani şu an. Gülün. Gülün. Niye böyle
Öyle.
Ya kendine niye kendi isminle sesleniyorsun kendi kendine?
davranıyorsun? Ay ben şizofren miyim?
Hadi Baran gidelim.
Delireceğim. Irmak gelmedi mi hala bu okula?
Ne oluyor ya?
Hanginiz Nazo? Hanginiz Gül'ün?
Ben Nazo'yum.
Ben Nazo'yum.
Ne oluyor ya?
Ya yalan söyleme, yalan söyleme.
Ya sen yalan söylüyorsun. Aa.
Hangisi Nazo?
Ya yalan söyleme ya.
Ya ben Nazo'yum.
E ben Nazo'yum.
Nazo.
Ya ben... Aa Irmak.
Efendim.
Irmak, ne yapıyorsun kanka?
Bir dakika. Hanginiz gerçek Nazo?
Ben gerçek Nazo'yum.
Benim.
Irmak'cığım beni nasıl tanımazsın?
Abo.
Yalan söylüyor Irmak kanka ya. Ona mı inanıyorsun?
Irmak ikimizin bilebileceği bir soru sor.
Ya bir dakika. Ee, geçen gün biz hangi filme gittik?
Söyle bakayım Gülün.
Gülün sen.
Of tamam hadi söyle, hangi filme gittiniz söyle. Hadi bakayım bilebileceğim mi?
Brookhaven şehrinin filmine gittik.
Hayır. Zombi filmine gittik Irmak.
Özür dilerim Nazo. Seni.
Gülün yalan mı söyledin?
Bakın gerçek Nazo benim işte. Gerçek Nazo benim.
Ya yalan söylüyor.
Gülün niye böyle ya?
Ne oluyor oğlum burada?
Ya ben değilim o Nazo.
O zaman bilirdi.
Hanginiz Nazo?
Değil. O Nazo değil ben Nazo'yum.
Hayır gerçek Nazo benim. Allah Allah.
Benim niye yalan söylüyorsun insanlara?
Of tamam bir dakika bir dakika.
Tam ders taklidi gidelim.
Şu an tamam. Baran gerçek Nazo kim?
Evet.
Of, çok arada kaldım ama galiba gerçek
Soru sor Baran. Soru sor. Hangimiz, hangi ne mesela ne konuştuk biz seninle özel ya da Gül'ünle ne konuşmuş olabilirsin de ben bilemiyor olabilirim.
soru.
Bilmiyorum.
Hmm, tamam. Ben sana hangi gün dışarı çıkmak için e, sordum?
Dün.
Hayır, dün değil, ondan önceki gün.
Sen gerçek Nazo'sun.
Ay sonunda ya. Öf Gül'ün niye böyle şakalar yapıyorsun ya?
Gülün yalan mı söyledin?
Ya sen niye yalan söylüyorsun ya?
Gülüm bırak artık yalanı.
Yalan söylemiyorum, söylemiyorum. Ben gidiyorum.
Allah Allah.
Bunu senden beklemezdik Gülün.
Niye yalan söyledi?
Senden bunu beklemezdik.
Ay çıldıracağım. Üf, ya kusura bakmayın, benim kardeşim bazen böyle şeyler yapabiliyor ya.
Yok ya, sorun yok.
Sorun değil.
Nazo bir şey soracağım sana.
Efendim Baran.
Dün seni eve bıraktım ya, o sen miydin?
Hayır, sen beni eve falan bırakmadın. Ben dün Irmak'laydım.
Of, o gülüm müydü ya?
Niye, ne oldu ki?
Ben senden hoşlanıyorum da dün sana çıkma teklif etmiştim. O gülünmüş.
Ne? Ay inanamıyorum Irmak, duydun mu?
Duydum Nazo duydum. Öf.
Allah'ım ya Rabbim. Ay bu kız beni çıldırtacak. Bu kız beni çıldırtacak. Ah! İbrahim Bey! Ay İbrahim Bey'e bir şey oldu.
İbrahim,
İbrahim Bey!
İbo.
İbrahim Bey!
İbrahim Bey.
Ah! Deren Hoca ağlıyor. Niye ağlıyorsunuz?
İbrahim.
Allah'ım.
Hocam iyi misiniz?
İbo! İbo!
İbrahim.
İbo!